Şimdi dostlar, Sliema'dan herkese yeniden selamlar. Şimdi bugün öğrencim Candan'la beraberiz. Candan, hoş geldin diyorum öncelikle.
Hoş bulduk Necati.
Nasılsın, iyi misin? Malta'nın bu güzel havası sana o güzel enerjiyi veriyor mu bugün?
Evet, kesinlikle çok enerjik, enerji yüksek bayağı. Güzel burası.
Güzel, güzel. Şimdi Candan, belki sen de izlemişsindir. Benim gelen öğrencilerle 7 soru 7 cevapla Malta diye bir video serim var. Gelen öğrencilerle video çekiyorum. Herkese aynı soruları sorup farklı cevaplar alıyorum ki hani farklı perspektiflerden de bakmış olalım istiyorum. Ben seviyorum açıkçası bu videoyu. Birçok kişiye de yardım dokunuyormuş. Şimdi öncelikle şöyle başlayalım. Kendini bize kısaca tanıtır mısın? Türkiye'de ne yapıyordun böyle? 3-5 cümleyle tanıtırsan çok memnun olurum.
Tabii. Ben 35 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Buraya İstanbul'dan geldim. Global bir şirkette çalışıyorum.
Aynen. Türkiye'de daha önce böyle bir İngilizce geçmişin var mıydı bu arada?
Evet, birçok kursla denedim. Büyük şirketlerle olan kursları denedim. Speaking kurslarını denedim. Fakat açıkçası hiçbirisi işime yaramadı. <laughs> 2 saatlik yani haftada günde 2 saatlik gittiğim kurs sonucunda hiçbir verim alamadım.
Şimdi o zaman hazırsan sorularımıza başlıyoruz. İlk sorumla başlıyorum. Candan, Malta'ya nasıl geldin? Senin bu acenta sürecin, ondan sonra beni bulma sürecin vesaire, o süreçler bir tık böyle küçük bir şekilde anlatır mısın bize?
Tabii ki. Şöyle, benim ciddi anlamda bir konuşmaya ihtiyacım vardı İngilizce. Dediğim gibi Türkiye'de birçok yerle görüştüm fakat olmadı. Sonra Malta olarak bayağı bir araştırma yaptım. Birçok yerle konuştum, birçok acenteyle konuştum. Sonra sizinle de tabii bu süreçte tanıştık, bu süreçte konuştuk. Ama gerçekten bana en büyük desteği veren, en güzel hızlıca cevapları veren siz oldunuz. Öncelikle gerçekten tanıştığımız için çok memnunum seninle. Sonra hemen zaten beni Malta Dil Okulu'ma Harun Bey yönlendirdiniz. O da gerekli detaylı bir bilgi verdi. Sonra sizinle ilerlemeye karar verdim.
İyi, güzel, çok güzel bir karar olmuş bu arada. <laughs> Heh, tamamdır. Şimdi birinci soruyu yanıtladığımıza göre ikinci soruya geçebiliriz. Malta'da hangi dil okuluna geldin?
EC okuluna geldim.
Peki EC Dil Okulu senin için nasıldı? Hani memnun kaldın mı? Konaklama olsun, eğitimden vesaire.
Evet, EC okulunu gerçekten çok memnun kaldım. Bütün materyalleri bana verdiler ilk gün. Bazı restoranlar, bazı yerlerle ilgili ciddi bir indirim hakkım söz konusu oldu okuldan dolayı. Öğretmenlerimiz hepsi çok keyifli, sınıfta verim çok iyi. Zaten sınıflar 6 en fazla 8 kişilik. Bu süreç çok iyi. Konaklama kısmı, evet evler çok temiz. Gerçekten kendi evim gibi hissettim.
Belirli bir sürelerde temizlikçi arkadaşlar geliyor, yardımcı oluyorlar düzenli bir şekilde. Bir de aynı evde birkaç kişiyle kalmak çok daha iyi çünkü pratik gelişiyor, ister istemez konuşuyorsun. Konaklama açısından da destekleri tam ve güzeldi.
Güzel. Açıkçası ben de bunu öneriyorum bu arada. Şimdi dil okuluna geldiğiniz zaman farklı kültürden insanlarla aynı evde yaşadığınızda hem bir kültür <laughs> karmaşası gibi bir şey oluyor. Yani siz onlarla bir etkileşime girmiş oluyorsunuz. Ayrıyeten de İngilizce konuşmak zorunda kalıyorsunuz. Yani şöyle mesela ben evde bir ara bizim orada patates tavası diye bir şey vardır. Onu yapmaya çalışıyordum. Tabii ki yapamadım. Onu mesela anlatırken hani İngilizce konuşmak zorunda kalıyorsun ve daha önce hiç İngilizce konuşmadığım bir konu. Patates tavası nasıl yapılır? <laughs> Hani çok farklı bir konu. Öyle güzel, eğlenceli anlar olabiliyor. Ben de tavsiye ederim. Tamamdır. Şimdi ikinci soruyu da sorduğumuza göre. Üçüncü soruya gelelim. Malta'dan beklentilerin neydi? Gelmeden önce ne bekliyordun Malta'dan?
Malta'da beklentilerim tabii ki konuşmaktı, iyi bir gramer öğrenmekti. Gramer işime yaradı. Okulda ciddi anlamda gramer öğrendik. Dışarı hayatımızda da speaking çok ilerledi. Çünkü mecbursunuz. Burada Türklerle karşılaşmıyorsunuz. Hep başka ülkelerden, başka aksanlar olan insanlarla karşılaşıyorsunuz. Benim beklentim zaten konuşmaktı ve bu beklentim açıkçası karşılandı.
İyi, çok güzel. <coughs> Şöyle bir sadece küçük bir not vermek istiyorum. Arkadaşlar, şimdi Malta'daki Türk oranları geleceğiniz tarihe göre değişkenlik gösterebiliyor. Hani yaz sürecinde gelirseniz sizin de tahmin edebileceğiniz üzere üniversiteler tatil olduğu için insanlar buraya hem tatil amaçlı hem de tatilimi yaparken de İngilizce öğreneyim amaçlı gelebiliyorlar. Bir aylığına, 2 aylığına, 3 aylığına yazı burada değerlendireyim hem de pratik yapmış olayım diye düşünüyorlar. Ki bana kalırsa çok da mantıklı yani. Çünkü 10 numarada bir yaz ülkesi. Şu arkamdaki manzaraya bakar mısın? Hani insanın böyle bir içi açılıyor. Aynen. Ama onun dışında mesela kış mevsiminde geldiğinizde gerçekten bir Türk'le karşılaşmak zor olabiliyor. Bir okulda 4 yani 5 maksimum 5 bir Türk'le de karşılaşabiliyorsunuz. Ace English Malta'da öyleydi yanlış hatırlamıyorsam. Şubat dönemlerinde aşağı yukarı. Şimdi bir diğer sorumuza gelelim. Şimdi Malta'nın beklentilerini saydım bana gelmeden önceki. Peki Malta senin beklentilerini karşıladı mı? Yani buraya geldin. Ne kadar oldu bu arada sen buraya geleli?
Tam bir ay oldu.
Tamam, 10 numara. O zaman Malta senin beklentilerini karşıladı mı Canan? Böyle tüm şeffaflığıyla anlatır mısın?
Tabii ki, yani, çok fazla karşıladı. Dediğim gibi ben daha önce İstanbul'da birçok şirketle tanıştım, birçok kursa gittim ama hiçbirisi benim konuşmamda, hani, hiçbir şekilde ilerleme yapmadı. Ama ben buraya geldikten sonra ciddi anlamda bir yol kat ettim. Herkese artık her şeyimi anlatabiliyorum. Tüm sorunlarımı, sıkıntılarımı çözebiliyorum. Bu benim için çok önemliydi ve ben bunda yol kat ettim ilk 1 ayda. Daha fazla kalsam çok daha ileri seviyeye gelirim.
Ya evet, açıkçası evet. Hani bir en azından 3 ay kalmış olsaydın inan bana hani birinci aydan sonra öğrenme hızın birken 1,5'a falan çıkıyor. Üçüncü aydan sonra 6. aya giden süreçte 1,5'tan 2'ye çıkıyor. Yani bir iki kat hızlı bir öğrenme sürecine giriyorsun açıkçası. Bu arada hani şöyle ayrıyeten de tebrik etmek istiyorum Candan'ı. Geldiği ilk gün bir cüzdanını düşürdü, bir şeyler oldu.
Evet.
Öyle
Evet, ciddi anlamda en büyük problemimdi. Daha 2. günümde cüzdanımı kaybettim. Ciddi anlamda bir panik yaşadım. Çünkü ilk günüm, tüm kartlarım, tüm paralarım hepsi içinde ve tabii ki hemen Necati'ye yazdım. <chuckles> Koş gel Necati diye. Sağ olsun hemen saniyesinde cevap verdi bana. Ne yapabiliriz, şunu yapalım, işte polise gidelim, işte, gerekli linkleri dolduralım, hemen yardımcı olalım bir şekilde gelelim yanına filan. Çok gerçekten büyük bir destekti o, hiç unutmayacağım.
Ya rica ederim. Hani şimdi şöyle. Bu arada Malta Dil Okulu Ajantası'nın ve Necati'nin Malta'da bulunmasının en büyük avantajı siz buraya geldiğinizde herhangi bir problemle karşılaştığınız zaman karşınızda birebir iletişime geçeceğiniz birileri oluyor. Türkiye'den herhangi bir ofisten anlaştığınız ve buraya geldiğiniz zaman diyelim. Burada hani böyle yüz yüze geçeceğiniz birisi olmuyor. Cüzdanını kaybetti mesela. Hemen bana yazdı. Dedim ki hemen şöyle şöyle yapalım, şöyle yapalım. Yardıma ihtiyacın var mı, yanına geleyim. Keza Harun Bey aynı şekilde. O yüzden ajantanın Malta'da bulunması bu konuda sizin çok fazla artıda bulunmanızı sağlıyor bana kalırsa. Naçizane fikrim.
Kesinlikle öyle oluyor ve hani bir tek zorunlu ve olumsuz şeyler de değil. Mesela ben ilk bir hafta çok sıkıldım. Yine sizlerle irtibata geçtim. Bir şekilde beni ortama ayak uydurdunuz. Hani bir şekilde eventlere katılmamı sağladınız. Bunlar çok güzel şeyler yani. Olumlu olumsuz her şeyde.
Teşekkür ederim ya. Biz de eğlendik tabii. Zaten her gelenle arkadaş oluyoruz. Hani böyle cümbür cemaat öğrencilerle eğleniyoruz yani. Şimdi bir diğer sorumuza geçebiliriz. Candan, bana Malta'nın 3 tane avantajını sayar mısın? Böyle aklına gelen 3 tane avantajı nedir?
En büyük ve en güzel bence avantajı başka ülkelerden arkadaş edinebilmek, onlarla sohbet edebilmek. Ben birçok kişiyle tanıştım ve şu an hâlâ sohbetlerimiz devam ediyor. Gitseler bile bu bile sonrasında ciddi anlamda bir gelişim sağlıyor insanda. 2'nci olarak baktığınızda burası gerçekten muhteşem ve enerjik bir yer. Tatil için gezilecek birçok yer harika ötesi. Ben 1 ay buradayım, full doluydu tüm takvimim. Hafta içi okula, akşamları ve hafta sonu full gezmeye ayırmıştım. 3'üncü ve yine en güzel avantajlarından biri Avrupa ülkesi olduğu için diğer Avrupa ülkelerine tek girişli vizeniz olsa bile çok rahatlıkla gidiyorsunuz. Biliyorsun ben geçen hafta gittim geldim tek girişli vizem olmasına rağmen.
Evet, Barcelona'ya gitmiştin değil mi?
Evet.
Nasıl geçti bu arada?
Çok güzel geçti. Buradan zaten 2 saat sürüyor ve buradan fiyatları çok daha uygun İstanbul'a göre. İnanılmaz güzeldi. Bir 4 gün orada geçirdim. Harikaydı.
İyi, güzel. Barcelona gerçekten güzel bir yer bu arada. Benim de favorilerimdendir.
Şimdi 3 tane avantajı sorduk. Şimdi izleyenlerin bir de olumsuz taraflarını da varsa yine de göstermek istiyorum ki hani tek bir taraflı video olsun istemiyorum ki tüm berraklığıyla anlatalım. Malta'nın varsa 3 tane de dezavantajını sayar mısın bana? Senin için mesela şu benim için dezavantaj dediğim bir şeyler var mı? Varsa bunlar nelerdir?
Yani, şöyle, sen sorunca bir düşündüm ama hiç aklıma bir şey gelmedi. Dezavantaj mı dersin bilemiyorum ama yaz olduğu için belki de birazcık kalabalık. Ama bunun dışında dezavantaj düşünüyorum. Yok maalesef. I ıh.
Evet, Canan da benim gibi Malta aşıklarından <laughs> oldu.
Hiç gitmek istemiyorum.
Zaten evet ya hani bir şey diyeyim mi? Yaz mevsimini seviyorsan hani kesinlikle Malta abi. Hani geleceksin buraya. Chill bir ortam böyle. Geleceksin sahile bak. Şuraya gel otur. Şu an arkamızda böyle bir müzik grubu şu an kendilerini hazırlıyorlar. Canlı müzik verecekler. Millet burada uzanmış. Hani 10 numara bir ortam var böyle. Ben de çok severim bunu. Evet, sen de bendensin.
Özgür bir yer. Özgür bir yer olması ayrıca güzel. Hani, insan, gecenin saat 3'ünde 4'ünde ben sokaklardaydım. İstanbul'da kesinlikle giyemeyeceğim şortlar, elbiselerle gece 3'te 4'te o kadar rahat geldim ki evime ki, hani, bir rahat 5 dakikalık bir mesafe değildi. Ben yürümeyle 20 dakika çok rahat yürüdüm ve insan, hani, kimse dönüp bakmıyor ki bu ne giyinmiş diye. Aşırı özgür bir yer, bayıldım.
<laughs> Güzel güzel, sevindim. Şimdi son olarak <laughs> son sorumuzu soruyorum. Malta'yı izleyen öğrencilerimize, izleyenlerimize önerir misin?
Kesinlikle öneririm. Çünkü ben bu sene geldim, çok memnun kaldım. Seneye de gelmeyi planlıyorum. Şimdiden kontrollerimi sağlıyorum. Hani, ona göre sizin burası için bir bütçe yaratacağım. Bunun dışında, geçenlerde bir tane arkadaşla tanıştım. Kendisi 9 aydır burada. Kendisi ciddi anlamda hiçbir şekilde bir İngilizce bilmediğini söyledi. A1 seviyesinde başlamış. Şu an 9 ay sonra C2 seviyesinde. Yani, ben sorduğumda gerçekten hiçbir şey bilmiyor musun dediğimde bana cevap olarak bana "Where are you from?" diyorlardı diyor. Ben karşılığında adımı söylüyordum diyor. O kadar kötüydüm ve 9 ayda diyor bu seviyeye geldim dedi. Bu beni çok etkiledi ki gerçekten öyle. Ben 1 ayda bu şekilde geldiysem 9 ayda inanılmaz güzel yere gelir.
Şimdi çok güzel. Ben de şurada kısa bir not vermek istiyorum. Dostlar, şimdi Malta'ya geldiğinizde evet burada bir dil okuluna geliyorsunuz. Ama inanın bana bunun İngilizceyi öğreten en önemli kısımlarından birisi de sosyallik. Hani siz okulda %40 İngilizce öğreniyorsanız %60'ı da dışarıda gezerek, sosyalleşerek öğreniyorsunuz. O yüzden de Malta hani biçilmiş kaftan diyebilirim. Abi hani sokağa çıkıyorsun, birine ciao, hello falan bir şey dediğin an direkt arkadaşsın. Millet sosyalleşmeye aç burada. Hani sosyalleştiğin için de sen daha fazla pratik yapıyorsun. Pratik yaptığın için de İngilizcen gelişiyor. Ki bana kalırsa 9 ayda C2 seviyesine gelmek gerçekten güzel ve örneği de varmış. Direkt senden de duyduk.
Gayet güzel. Gayet güzel.
Ben İstanbul'daki kurslarla görüştüğümde hani bir kur aldığında işte diyor ki 4 kur aldığında mükemmel olacaksın. Ben aldım 4 kur ama hiçbir işime yaramadı. Yani şurada konuştuğum İngilizce kadar ben İstanbul'da hiçbir şekilde konuşmadım.
Tabii ki de. Burada direkt hayatın içinde yani. Biraz öyle, biraz öyle.
Ve gerçekten herkes sosyalleşmeye hazır. Hani hiç tanımıyorsun ama hemen herkes muhabbete hazır. Neredesin diye başlıyorlar. Devam ediyor muhabbet.
Güzel. Peki benim hakkımda ne düşünüyorsun? Herhangi bir şeye ihtiyacın olduğunda, herhangi bir şey hakkında benim danışmanlığım senin için nasıl geçti? Sen memnun muydun? Herhangi bir sorun yaşadın mı bunda? Bunlara direkt söylersen sevinirim açıkçası.
Sen, Necati eşittir muhteşem yani. Ben daha ne söyleyeyim ki? Her anda, her an yanımdaydın. Hani iyi kötü, eğlenceye hadi Candan dedin. Zor durumdaydım, tamam hemen geliyorum Candan dedin. Yani ben senden başkasını, <laughs> hani Harun Bey kusura bakmasın ama Necati başka.
<laughs> Çok <laughs> çok teşekkür ederim. Harun Bey de bir tanedir ya. Şimdi o zaman videoma katıldığın için çok teşekkür ederim. Hani ben videoda gerçekten çok eğlendim. Umarım sen de eğlenmişsindir. Bence izleyenler için de çok bilgilendirici bir video olmuştur diye düşünüyorum. Dostlar, şimdi Malta Dil Okulu'na gelmek isterseniz zaten benim YouTube kanalım aşağıda, orada Nejo Malta diye yazıyor. Veya benim Instagram adresim de var. Açıklama kısmından bulabilirsiniz. Oraya ben Malta Dil Okulu'na gelmek istiyorum veya danışmanlık almak istiyorum, bilgi almak istiyorum dediğiniz zaman 7/24 gecenin 4.30'unda dahi mesaj atabilirsiniz. En kısa müsait zamanda size geri dönüş sağlanacaktır. Buraya gelene kadar ve bundan sonraki süreçte de her zaman beraber ilerliyoruz. Siz istediğiniz sürece. O zaman görüşürüz diyelim mi?
Evet, görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.
Hoşça kalın.
<laughs>